Aslında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin toplanması gerektiğini söylediniz ama son dönemde baktığımızda sanki Birleşmiş Milletler işlevini kaybetti yönünde de e, bazı serzenişler var ki geçtiğimiz günlerde e, A B D'de zirve olmuştu ve orada da benzer mesajlar vardı. E, bu noktada bu olay belki bir emsal teşkil ederek e, özellikle deniz hukuku, ticari deniz hukukunu nasıl etkiler, genel anlamda hukuksal boyutu ne olur ve Birleşmiş Milletler'in burada nasıl bir revizyona gitmesi gerekiyor?
Valla şu çok açık ve net, onu söyleyeyim. bin dokuz yüz kırk beş sistemi böyle olsun diye yapılmadı. Sistem istismar ediliyor. Yani bin dokuz yüz kırk beşin oluşturmuş olduğu, yani Birleşmiş Milletler'in kuruluşuyla başlayan uluslararası barış ve güvenlik sistemi istismar ediliyor. Sürekli istisnalara dayanılarak, sürekli hani küçük çıkarlar bahane edilerek insanların, insanlığın büyük çıkarları yok ediliyor. İnsanlığın büyük değerleri yok ediliyor. Bu ortamda hani gelinen noktada hani hala bin dokuz yüz kırk beşte biz artık bu dünyada insan onurunu, insan yaşamını kutsal sayacağız, bunu koruyacağız diye kurduğunuz sistemden seksen yıl sonra hala soykırım yapılabiliyorsa o sistemin işlerliğinden söz edilemez. O sistemin işlerliğini de ne yapıyor? beş tane Güvenlik Konseyi elinde tutuyor ve hatta onlardan bir tanesi bütün kararları veto edebiliyor. Ve çok üzücü ki gerçekten bu Güvenlik Konseyi'nin üyeliğinin aslında rasyonelitesi nedir biliyor musunuz? Altında yatan mantık. Bu olaylar yaşanmasın diye o görevi üstlenmektir. O görevi üstlenip bu olayları engellemek yerine bu olaylar olsun diye bu görev dahi kötüye istismar edilebiliyor. Yani orada sadece veto etme hakkı olarak kullanılıyor Güvenlik Konseyi üyeliği. Bu böyle bir şey değil. Güvenlik Konseyi üyeleri bir araya gelip benim bunda bir sorumluluğum var mı? Bunu nasıl engelleyebilirim sorusunu sormuş olsalar da uluslararası hukukta bunun cevabı çok açık, hazır şekilde bulunmaktaydı. Ve bu hareketle, bunun devamında artık e, ciddi bir şekilde hani Gazze'de bu sürecin e, durması için etkili önlemler alınabilirdi. Ama bu yapılmıyor. Bu yapılmıyor. Zira daha acısı bazı Güvenlik Konseyi üyeleri doğrudan bu davranışları destekliyor. Yani İsrail'in bu hareketin, harekatını, bu davranışını, bu tutumunu destekliyor. İşte bu süreçte artık hani Birleşmiş Milletler'e güvenmek gibi bir şeyden söz etmek oldukça zor. Hani deniz ticareti diyorsunuz. Tabii denizden İsrail'e çok e, şey var, e, akış var. Yani mesela Yemen kendi kendine, Yemenli Husiler ben bunu engellemeye çalışıyorum diyerek e, kendi başlarına zayıf bir reaksiyon da olsa reaksiyon göstermeye çalışıyorlar. Ama Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi mesela burada bir deniz ablukası kararı alsa, hani sumut değil, hiçbir gemi giremezse, İsrail'in tedariklerini karşılayamazsa durum çok farklı sonuçlanabilir. Şimdi bunları düşündüğümüz zaman e, Birleşmiş Milletler sistemi içinde uluslararası hukukun işlemesinin önünü kestiğiniz zaman dünyada uluslararası hukukun işlemesi oldukça zor bir hale gelir. O nedenle hani artık şunu söyleyeyim, hani dünyadaki küresel yönetimin, küresel aklın getirdiği nokta dünyayı maalesef aşılamayan bir kriz noktasıdır. İnsani bir kriz noktasıdır ve bu insani kriz noktasının ivedilikle bitirilmesi gerekmektedir. Çünkü neden? Dünyada herkesin içini artık e, yakmaya başlayan bir süreç, içini parçalamaya başlayan bir süreç. Yani hiç ummadığınız noktalardan tepkiler geliyor bu olaya. İnanılmaz tepkiler geliyor. on altı on yedi yaşındaki çocuklar, bakın uluslararası yarışmalarda İsrailli sporcularla aynı kürsüye çıkmak istemiyorlar. Ve bunu, bu nedir biliyor musunuz? Netanyahu hükümetinin yapmış olduğu davranışların sonucu İsrailli sporcularda etkili olmaya başladı bakın. Kendi halkı üzerine ve büyük bir yalnızlaşma yaşayacaklar. Bunu ben iki yıldır söylüyorum. Daha önceki gazete yazılarımda da anlattım. İsrail'in devlet aklıyla e, davranmamasının sonucu bütün e, ağırlığıyla o şeyi, yükümlülüğü, o e, ağırlığı, o yaptırımları İsrail halkı yaşayacak ve büyük bir yalnızlaşmaya doğru gidecekler.